Afiyet olsun, noodle'ımızı yedik.
Sağ ol abi. Eline sağlık. Çok güzel olmuş.
İyi miydi, sevdin mi?
Güzel. Gayet güzel. Son noktaya kadar yedik.
Benim de hoşuma gitti.
Güzel bir yer zaten. Tam merkezde.
Ben nehir kenarında genel bu mekana takılıyorum. Hatta nehir kenarında değil, Siem Reap'te aşina olduğum işte şeyine kadar, domates satıcısına kadar hep gittiğim yerlere gidiyorum. Yani bunları şimdiye kadar çok fazla değiştirmedim, değişkenlik göstermedim. O yüzden yüz aşinalığı da oluşmaya başladı. Hürmet görüyorum oturup kalktığım yerlerde bu nedenden dolayı.
Yani tabii sevdiysen niye farklı yere gideceksin ki? İyisi.
O yüzden buraya geldik.
Deneye deneye böyle deneyimliyor insan.
Kıbrıs'ta öncelikle bir gece hayatı var mı?
Kıbrıs'ta burada olduğu gibi bir pub street denen bir şey yok. Hani diskoların bir yan yana olduğu, night kulüplerin işte yan yana olduğu bir sokak tarzı bir yer yok. Hepsi ayrı kopuk bölgelerde ya da %60'ı şeylerin içinde, otellerin içinde. Onlara ait gece kulüpleri. Her gün açık olmaz oradaki gece kulüpleri. İşte çarşamba, cuma, cumartesi. Geri kalan günler kapalı olur. İstediği kadar iş yapsın, işte turizmin en hızlı döneminde olsun. Ona rağmen kapalı olur. Fiyatları bakarsak da Türkiye'ye göre tabii ki oradaki gece kulüpleri de daha ucuz. Hani bir şişe açtırma maliyetleri, işte giriş ücretleri falan daha ucuz.
Mesela rakam olarak nedir?
Yani rakam olarak Türkiye'de bir 30 bin açtıracağın şişeyi orada 8 bine falan açtırırsın. Yani en önemli kulüplerinde 8 bine falan açtırırsın. Tabii bunlar dediğim normal gece kulüpleri. Yani şey böyle ailecek bile gidebileceğin gece kulüpleri. Normal gece kulüpleri. Daha çok Kıbrıs'ta gece kulübünden daha çok rakı ön plana çıkıyor. Yani tabii meyhane tarzı restoranlar, işte rakı restoranları daha çok var. Mesela Girne Liman'da. Yani yan yana bir sürü, aynı bizim bu derenin kenarında oturduğumuz gibi denizin yanında oturuyorsun. Balığını yiyorsun, işte deniz ürünlerini yiyorsun, rakını içiyorsun. Orada da fiyatlar Türkiye'ye göre uygun. İstersen mesela set menü veriyor sana, işte 1200 lira 1400 lira kişi başı diyor. 12 çeşit meze koyuyor, işte sıcak, ara sıcak. Hepsini dolduruyor masanın üstü. Yani rakı hariç iki kişi 2500-3000 liraya yemek yersin. Öyle bir denize sıfır bir mekanda. Rakı da zaten orada da alkol ucuz olduğu için yani onu da uygun fiyata açıyorlar yani. Atıyorum bir 35'lik herhalde 1000 liraya falan açıyorlardır rakıyı mekanda. Yani bir gece en güzel böyle artık tıka basa doyacak iki kişinin maliyeti 3 ile 4 bini bulur. Yani Türkiye'de bu rakamlar yani o tarz deniz yanındaki gibi mekanlarda bir 10 bine çıkıyor. Özellikle İstanbul'da yaşayanlar daha daha fazla ödüyorlar. Ama ben Bursa'da da yaşıyorum biliyorsun abi. Orada da mesela yine Kıbrıs yarı yarıya ucuz. Ama öyle full bir gece hayatı yok. Buradaki gibi yok.
Kumarhane, restoran tarzı gece hayatı dışında başka turistik aktivite var mı?
Tabii denizi çok güzel. Yani bütün sahilleri güzel. Ondan sonra Girne Kalesi'ni mesela mutlaka gidip görsünler. Yani o kalenin yapılış hikayesini, işte onun üstünden bir Girne'yi izlesinler. Sonra Kapalı Maraş var Mağusa bölgesinde. Orası açıldı, ziyaret edebiliyorlar.
Ziyaretçiler açık mı şu anda?
Tabii şu anda açık. Yani bir kısmı açık.
Güzel.
Orayı ziyaret edebilirler. Ondan sonra Mavi Köşk var gidebilecekleri. Bunların tabii böyle hepsinin ayrı ayrı hikayeleri var. Hepsi bir tarih kokuyor.
Eğer hafızanda varsa Girne Kalesi'nin hikayesini küçücük de olsa bize anlatabilir misin?
Girne Kalesi daha Rumlar tarafından herhalde yapılmış. Yani bin yıllarında falan. Tam olarak şu an tarihleri hatırlayamıyorum. Hani kale yapılmış zaten, Girne Kalesi sürekli ayakta kalmış. Orayı aktif olarak kale olarak da kullanmış sürekli devletler. Hani içinde bildiğim bir şehir var kalenin içinde. Yani çevresi de bir şehir gibi. İşte orada krallar yıllarca.
Ha, kale şeyini, yapısını, dinamik yapısını korumuş yani o zaman.
Tabii şu an dinamik yok.
Yıkılan bir tarafı yok.
Kale sal.
İçindeki yaşam alanları tamamıyla sağlam duruyor.
Tabii girip o an mumya heykellerle canlandırmışlar bile. Mesela orada yaşayan bir tane kraliçe, kral savaşa mı gidiyor, bir yere gidiyor. O zaman biriyle bir gönül ilişkisi yaşıyor.
Evet.
Kral bunu öğreniyor. Geliyor işte onların ikisini çarmıha geriyor böyle falan. Onların canlandırılmış heykelleri var içinde. Hatta uygun bir fiyata girip orayı ziyaret edebilirler. Yani kaleyle ilgili. Mesela tank var. Kıbrıs kuşatmasında 1974'te bu dağın içinde kalan tank.
Evet.
Gidebiliyorlarsa orayı görsünler. Yani onu gördükten sonra evet var.
O tank hakikaten var mı? O çıkan, ondan sonra geri dönemeyen tank hikayesi var bir.
Tabii aynı yerinde kaldığı yerde hala duruyor. Tank tabii o da ziyaret açık.
O da ziyaret açık.
Oraya da ben gördüm.
Sen gördün mü?
Yani diyorum ya oraya gittikten sonra şu an ben ne anlatsam hani boş. Oraya gidip bir şöyle bir bakın. Ya işte bu tank nasıl buraya çıkmış şaşırırsınız yani.
Ama çıkmış.
Çıkmış yani oraya kadar son benzinine kadar o tank çıkmış. Zaten şimdi tarihi olarak çok ayrı zaten Kıbrıs. Yani çünkü Osmanlı Devleti de yönetmiş Kıbrıs'ı. İkinci Osmanlı Devleti yönetmiş yani. Hatta Kanuni'den sonra oğlu işte 2. Selim'in tek fethettiği topraktır Kıbrıs.
Öyle mi?
Tabii başka hiç bir yeri fethetmemiş. Kendi de oraya gidip yaşadığı söyleniyor. Ondan sonra zaten Osmanlı döneminde belli bir dönemlerde mesela Namık Kemal gibi ünlü bir insan orada sürgüne gönderilmiş. Onun da orada şeyi var, mahzeni var, yattığı yer sürgünde.
Sürgün hayatını yaşadığı yerleri görebiliyorsunuz. Gördünüz orada, öyle mi?
Kimi?
Namık Kemal'in sürgün hayatını yaşadığı yerleri de gördün o zaman.
Tabii yer dediği küçücük bir oda gibi bir yer. Onun içine atmışlar.
Ara sıra çıkmasına izin veriyorlar. O da Mağusa'da kalıyor. Gazi Mağusa'da. İşte orada mesela Osmanlı'nın yaptığı eserler de var. Kendileri yaptığı camiler de var. İşte yine kiliseyi camiye döndürülmüş eserler var. Sanırım Sokullu Mehmet Paşa tarafından yapılmış eser var. Yani
Yani sadece kumar, deniz ve gece hayatı dışında Kıbrıs'ta bambaşka bir dünya daha var.
bence zaten gazino turizminden daha çok önemli olan o tarih.
Meraklısı için.
Yani benim şu an hatırlayamadığım daha bir sürü tarihi yer var. Manastırlar var yine. İşte
Thank you. Two shot Jim Beam and ice. Lady. One shot, one shot. Evet.
manastırlar var. Yani şu an yani en az bence bir haftada anca gezilir. Zaten oraya gittiklerinde de ya Türkiye'deki tur şirketleri onlara bunları paket olarak hazırlıyorlar. Ya da kendileri de orada tur şirketleriyle iletişime gezip gezebilirler. Çünkü hepsi farklı bölgelerde, farklı şehirlerde. 5 tane şehri var çünkü Kıbrıs'ın. Hepsi farklı şehirlerde.
Özledin mi hiç Kıbrıs'ı?
Tabii özlüyorum. Yani şimdiden özlüyorum.
10 gün içerisinde.
Yani ben Türkiye'de yaşamaktansa orada yaşamayı tercih ederim. E şimdi neden orada yaşamadın derler. Buraya geldin. Çünkü Kıbrıs şu an ekonomik olarak pahalı. Yani ev kiraları sterlin üzerinden. Yani tutabileceğin en böyle 1+1 ev 600 sterlinden başlıyor. Ve bir de eve girebilmen için böyle 600 ver hemen giremiyorsun. İşte adam sana diyor 2 emlakçı, 3 depozit, şu kadar. Yani bir eve girmen ben bazen soruyordum. Adamlar öyle bir şartlar söylüyordu ki ya diyordum ev mi satın alıyorum? Yani o kadar bir yüklü bir şey yatırman lazım.
O zaman orada emlak işi Türkiye'dekinden daha kötü.
Yani kiralama olarak pahalı ama tabii satın almak istiyorsan Türkiye'ye göre aynı fiyatlar.
İşte kiralama olarak diyorum.
Yani satın almak istiyorsan Türkiye ile aynı fiyatlara bulabilirsin. Ha, bir neden daha Kıbrıs değil. Kıbrıs'ta yabancılar buradaki gibi gelip rahat iş yeri açamıyorlar. Yani istediğin işi yapamıyorsun Kıbrıs'ta. Yani ilk mutlaka Tayland'daki gibi bir tane Kıbrıs vatandaşının üzerine olması gerekiyor. %51. Ve sermayeleri var işte 30 bin dolar. Galiba şu an ya 30 bine çıkmış ya da 20 bin dolar. Yani para yatırıyorsun devlete. Ondan sonra işte projeni bitiriyorsun.
Yani bir Türk vatandaşı oraya gitse elini kolunu sallaya sallaya ben geldim iş kuracağım gibi bir mantalite içerisine kesinlikle girmesin.
Yok. Hayır, başkalarının üzerinden yapabilir ve maliyetler de yine ev kiraladığın gibi dükkan maliyetleri de çok yüksek. Yani ben iş yapıyorum diyeceğin en küçük bir lokasyonda 2000 sterlinden aşağı kira ödemezsin. Sterlin de şu an zaten dolarla eurodan daha değerli. Yani büyük paralar. Yani nasıl anlatayım? Belki burada orada 3 ay ödeyeceğin kirayla burada iş yeri kurarsın. Komple.
Evet, kurarsın.
Yani bir de biraz oradaki kumar gece hayatının cazibesi var. Hani onun için ben burayı tercih ettim. Orada ister istemez işte en kötü misafirin gelse onu göstereyim diye giriyorsun içeri. Sen de oynuyorsun, çıkmıyorsun. Bir de dışarıda Kıbrıs'ta fazla insanlar olmaz.
Thank you.
Genelde Kıbrıs'ta insanlar, afiyet olsun.
Bir dilini bir ısla bir. Dilini damağını ısla bir.
Aynen. Kıbrıs'a ve dışarıda merkez hariç dışarıda fazla insan göremez. Özellikle yazın zaten sıcak diye yoklar. Gece de o bütün gelen turistler gazinoların içinde. Yani akşama kadar hatta bir şey vardır, bir espri vardır. Hani ülkelerine geri dönünce derler Kıbrıs hastalığına yakalandım. Ne oldu? Adamın eli sürekli böyledir. Günde 8 saat, 9 saat basmaktan el sürekli şöyledir.
<laughs> Şey.
Ve tabii tuşa basmaktan. <laughs>
<laughs> Kıbrıs hastalığı mı oluyor?
Tabii Kıbrıs hastalığına yakalandım derler. Yani gidince de böyle sürekli eli. Çünkü 8 saat, 12 saat. Yani ben şimdi kendimi de öz eleştiri yapayım. Ben kendim de 15-16 saat oturduğumu hatırlıyorum. Yani ertesi gün olmuş. Yani kalktığımı hatırlıyorum. Onun için burası
Senin anlattığın, daha önce de bu konuları konuştuk kamera arkasından. Hobi amaçlı, hobi niteliğinde sen oralara oturmuş kalkmışsın. Sen de ben zaten bir bağımlılık havası hiç görmedim şimdiye kadar.
yok. Ben telefondan hayatta oynamam ama bağımlı insanlar genelde telefondan oynarlar. Alırlar. Seninle sohbet ediyor zannedersin. Ama o alttan sürekli telefonla basıyordur.
Basıyordur.
Yani gider, ne oldu diyelim, kaybetti. Hemen sana ya acil bilmem ne lazım der. 100-200 fark etmez. Alır onu yine oraya atar. Yine oynar. Oradan kazanır. Kazandığıyla diğer siteye geçer, yine oynar. Yani onu hiçbir türlü şey yapamazsın.
Durduramazsın.
Tabii durduramazsın. Yani ama bizimki dediğim gibi yani hobi. Yani ben hiç kaybetmemişimdir.
Sıcaklarına alışmak mümkün mü Kıbrıs'ın?
Kıbrıs'ın mı? Yok.
Çok sıcak diyorlar çünkü oraya. Çok nemli, çok sıcak.
Çok sıcak. Yani bana burası diyorlardı. Ama şu an bak uzun kollu gömlek, pantolon. Kıbrıs'ta böyle gezemezsin. Yani bu mevsimde gezemezsin. Yani Ekim'e kadar bile zor. Yani normalde
Aralıktan sonra burada gece havaları yavaş yavaş soğumaya başlıyor. Akşamları 20 dereceleri, 19 dereceleri, yeri gelir 18 dereceleri görürüz.
hadi ya, daha serin.
Aralıktan sonra çok güzel oluyor. Güneş bir batsın hemen bir serinlik çöker ortalığa.
Dün akşam da serindi.
Yağmur yağdı ya, yağmur serinliği o.
Dün biz oturuyorduk. Hani üşüdüm falan diyorlardı.
Gayet güzeldi.
Dün serin.
Gayet güzeldi.
Dün serindi. Ha, Kıbrıs'a bir de tatil için ben denize gireceğim diyorlarsa daha çok Mayıs, Haziran, Bir de Eylül, Ekim tercih ederseler o sıcağı çok görmezler. Rahat rahat denize de girerler. Ama Temmuz, Ağustos ayında aşırı sıcak olduğu için böyle öğlen birde denize gidip girme şansın yok gibi bir şey.
Türkiye'deki bildiğimiz anlamıyla Kıbrıs'ta kış oluyor mu yoksa bahar gibi mi geçiyor?
Bahar gibi geçiyor. Ama mont giyilebiliyor. Sanırım burada mont giyilmiyor.
Yok.
Kıbrıs'ta kışın mont giyersin. Yani 3-4 derecelere düşüyor Kıbrıs'ta.
O da istisnai durumlardır.
Kar yağmaz. Aynen.
Çok az düşüyordur o da.
Kar yağmaz. Kar en son bir kere bir tepeye düşmüş çok az. O da 30 sene önce mi ne diyorlar?
Fi tarihinde.
Aynen o kadar. Kar düşmüyor. Yani bir nevi Antalya'yı biliyorsan Antalya gibidir işte aynı.
Antalya'ya kar yağabiliyor, Marmaris gibi diyelim.
Marmaris gibi.
Marmaris'e de kar düşmez.
Yani şey değil. Hiç soğuk oluyor yine böyle mont tarzı giyiyorsun. Ama mesela ben buraya gelirken sana sordum. Bir yağmurluk al gel dedim. Başka bir şey alma. Burada da öyle. Ben geldiğimden beri en kalın bugün giyindim. Hep şort, askılı.
Ya işte yağmur yağdığı zamanları da gördün. Öyle çok ahım şahım yağmur yağmıyor. Bir saat iki saat yağıyor geçiyor. Yağsa dahi hava sıcaklığı gene aynı.
İşte mesela dün yanımdaki arkadaşlar Kimerliydi. Onların demek ki vücudu alıştığı için dünkü serinlik onlara şey geldi. Soğuk geldi.
<laughs> Evet onlar şimdi bu Aralık'ta Ocak'ta 20 dereceleri görünce onlar kış geldi diyor onlara.
Değil mi? Onlar alışmış. Bana diyor ben üşüdüm. Ben diyorum ya nasıl üşüdüm? <laughs> Ben yanıyorum. Hani ben yanıyorum diyorum, o diyor ben üşüdüm diyor. Siem Reap'ten Kıbrıs'a kadar gittik. Buradan da izleyen olursa Girne'deki tüm arkadaşlarıma, dostlarıma bir selam söyleyeyim.
Gittik geldik. Mutlaka vardır.
Vardır mutlaka. Türkiye'de yaşayan arkadaşlarıma da dostlarım.
Sayabileceğin çok ender isimler varsa çok yakın arkadaşların isimlerini de sayabilirsin.
Valla izlerse bir Halil'e selam söyleyeyim. O çünkü Halil çok kahrımızı çekti bizim orada.
El salla Halil'e.
Hep yanımızda oldu, her zaman destekçimiz oldu. Ona ve eşi Aslı'ya selam söyleyeyim. Geri kalan arkadaşlar artık ismini sayamadığım çok arkadaşım, dostum var çevrem.
Hepsine buradan selam.
Yani İnşallah bir gün geri döneriz. Ya da inşallah hepiniz bir gün buraya gelirsiniz. <laughs> Ne diyelim artık.
Vallahi ben geri dönme planı yapmadan geldim.
Biz buradayız.
Gidersem ya işim vardır ya da gezmek için gitmişimdir Türkiye ya da geriye buraya döner gelirim. Ben burayı seviyorum.
Ben de o şekilde büyük bir burada bir şey yaşamazsam, hani psikolojimi ve sinirimi ya da sağlıkla ilgili bir şey yaşamazsam dönmeyi düşünmüyorum.
Benim burası hoşuma gitti. Evet, büyük bir şey yaşamazsak. Tabii tabii. Belirli bir zamandan sonra hiçbir yere özettirmiyor burası.
Yani şu an yani tam istediğim ortam, bak kuşlar ötüyor. Oturuyorsun.
Cıvıl cıvıl.
Tabii kimse karışmıyor yani burada bak.
Bak viskiyi yudumluyorsun.
İsteyen viskini yudumlayabiliyorsun. Kimse demiyor ben burada işte şu yemeği satıyorum, içki satmam, şu olmaz, bu olmaz. Ya burada her yerde insanlar birbirlerine saygılı, güler yüzlü.
Gerçekten güzel bir kentteyiz.
Evet, bayağı sakin, güzel.
Dostlar, arkadaşlar, gençler ve genç kalanlar, hepiniz hoşça kalın, dostça kalın, iyi kalın. Bu arada videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Abone olmak olan insanlar abone olursa onlara hayır demeyiz.
Evet, mutlaka.
Teşekkür ederiz. Son söz sen söyle.
Ömer abiyi takip edin, beğenin, <laughs> yorum atın.
Ferdi'yi dinleyin.
Bizim, evet, beni şu anlık dinliyorsunuz.
<laughs>
İzin verdiği sürece dinlemeye devam edersiniz. Belki farklı videolar çekmeye çalışırız beraber. Farklı projeler üretebiliriz. Sizin seyir zevkinizi, yani seyir zevkinizi arttıralım.
Neden olmasın?
Hem çevreyi tanıyın, merak edin, gelmek isteyin. Siz gelin ki bizim de burada yeni dostlarımız olsun, arkadaşlarımız olsun. Sizle de beraber oturalım, yiyelim, içelim, gezdirelim. Hani biz bundan zevk duyarız. Hani insan insana her zaman lazım. Onun için herkesi bekliyoruz Siem Reap'e. Misafir olarak da olsa bekliyoruz. Teşekkür ediyorum herkese.
Beni havalanına götür abi. Yanımda getirdiğim çantayı da almadım. Pasaportum yeter bana, gidiyorum. Daralttılar beni abi ya. 4 dolar hesap ödeyeceğiz. Para üstünü veremediler. Ben içmedim ki.
Kim işte?
Yanındaki arkadaş işte. Bilmiyorum ki. Ödeyemedik abi hesabı. Para üstünü getiremediler. 4 dolar. 50 verdiydim. Bilmiyorum abi. Gidince alacağım ben. Daha almadım bilet bile. Geri gidiyorum.
Geri gidiyorum.
Vallahi havalanına gidiyoruz.